Sıcak gelişme aslında Türkiye-Suriye sınırında düşürülen Rus uçağı ile ilgili önümüzdeki günlerde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov bir araya gelecek. Bu kararlaştırıldı. Dışişleri Bakanlığı'ndan bir yazılı açıklamayla duyuruldu. O açıklamayı da hemen aktaralım. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Lavrov'un bir telefon görüşmesi yaptığı belirtildi açıklamada ve görüşmede Bakanın Türk hava sahasını ihlal etmesi nedeniyle düşürülen Rusya Federasyonu savaş uçağı hadisesine ilişkin Rus makamına bilgi verilmiştir denildi. Görüşmede konuya ilişkin detayların diplomatik ve askeri kanallardan paylaşılması hususunda mutabakata varılmıştır ifadeleri yer alıyor yapılan açıklamada ve her iki bakanın önümüzdeki günlerde bir araya gelmesi kararlaştırılmıştır deniliyor Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada. Aslında Rusya'dan yaşanan uçağın düşürülmesiyle alakalı süreçte sert açıklamalar gelmişti. Yeni önlemler alınacağı yönünde ifadeler vardı Rusya'dan yapılan açıklamada. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarında ise Türkiye gerilimden değil barış ve demokrasiden yanadır ifadeleri yer alıyordu. Türkiye'nin iletişim kanallarını açmaya çalışıyor ifadeleri vardı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu da Rusya bizim dostumuzdur, ilişkiler, ilişkiler iletişim kanallarında feda etmeyiz ifadeleri yer alıyordu. İşte Türkiye iletişim kanallarını açmaya çalışıyor ifadesi aslında buradan yola çıkarak söyleyebiliriz. Önümüzdeki günlerde de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov bir araya gelecek ve uçakla ilgili tüm detaylar masaya yatırılacak diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Duygu, çok teşekkürler aktardıkların için. Evet, Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması böyle. İki bakan bir araya gelecek. Lavrov'un da açıklamaları vardı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov uçağın kasıtlı olarak düşürülmüş olabileceğini düşünüyor. Basın toplantısı düzenleyen Rus bakan, olay uçuşa yasak bölge için kullanılmamalı dedi. Lavrov, dün olanlar kabul edilemezdi dedi. Bu bir provokasyona benziyor. Kasıtsız olduğu konusunda şüphelerimiz var diye konuştu. Uçakların operasyon yaptığı bölgede militanların komuta merkezleri olduğunu öne sürdü. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde uçuşa yasak bölge oluşturulmasını istediğini hatırlattı ve bu olay uçuşa yasak bölge ya da tampon bölge konusunda baskı için kullanılmamalı diye konuştu. Sergey Lavrov jetin Türk hava sahasına girmediğini yineledi. Girmiş olsa bile diyerek iki bin on ikide Türk savaş uçağının düşürülmesini hatırlattı. O dönemde Türk yetkililer birkaç saniyelik ihlal düşürülme gerekçesi olamaz demişti şeklinde konuştu. Türk jetleri sürekli Yunan hava sahasını ihlal ediyor ifadesini kullandı. Türkiye ile dostane diyaloğu sürdürmek istiyoruz dedi. Savaş başlatmak istemediklerini söyledi. Rus bakan bugün Türkiye'yi ziyaret edecekti biliyorsunuz. Gelişmeler üzerine bu ziyaret iptal olmuştu. Lavrov, Türkiye'yi ziyaret ya da Türk yetkilileri davet etme planımız yok diye konuştu bu basın toplantısında.